Bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Sayın Valim, Sayın yirmi altıncı Milletvekilim, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Komutanım, kıymetli hanımefendiler, Iğdır'ın çok kıymetli vatandaşları. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Üzerinde yaşadığımız bu aziz vatan topraklarında hür ve bağımsız olmanın onurunu, geleceğe güvenle bakabilmemizi, bu vatan için üstlendikleri görevleri uğruna canlarını ortaya koymaktan çekinmeyen aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize borçlu olduğumuzu asla unutmamalıyız.